Kuranıkerim objektif ve sübjektivite kavramlarını şu şekilde doldurmaktadır. Objektif olan diyor Kuranıkerim ilimdir diyor. Sübjektivite dediğimiz kavram da imandır diyor. Yani imana şirk bulaşabilir. Siz mesela riyakarlık yaptığınız vakit imanınız şirke bulaşmıştır. Siz mesela gösteriş yapıp işte insanlara iftira atıp, israf edip veyahut da kamu mallarını ihlal ederseniz diyor Allah diyor imanınız oldu. Defolu iman, yani şirk imanı olmuştur diyor. Bir iman var ama şirk imanı. Kesinlikle ahirette hiçbir karşılığı olmayan bir imandır diyor. Objektif dediğimiz kavram ilimdir diyor. Çünkü ilimde tabiat kanunlarının bu sosyal bilimlerde kullanılan metot kullanılır. Mesela örnek olmak gerekirse mesela hem tarihte bu geçerlidir hem de jeolojide bu geçerlidir. Mesela biyolojide de olsun. Yani var olan bilgileri önünüze koyarsınız ve problem sürekli çözersiniz. Problemi çözmek, problemi tanımak kadar, yani problemi tanımak, problemi çözmek kadar önemlidir. Problemi tanıyacaksınız ki ona göre varsayım üretip çözüm üreteceksiniz.